Şubat ayının sonunda başlayan savaş öyle bir noktaya geldi ki
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, gıda krizini çözen Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi.
pandemiyle başlayıp devamında Rusya-Ukrayna savaşı bunda etkili oldu. İnşallah bunun da üstesinden gelinecek. Yavaş yavaş emareleri gözükmeye başladı. İşte bu gıda krizini çözen de Sayın Recep Tayyip Erdoğan, yine Rusya-Ukrayna arasında esirlerin mübadelesini sağlayan da Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Erzurum Aşkale'de toplu açılış töreninde vatandaşlara hitap eden Kirişçi, gıda krizinin yaşandığını anımsatarak tahıl koridoruna ilişkin yük miktarını paylaştı.
Gıda krizini konuşan dünya bir anda tahıl koridorunu lafını duyarsa bile etkisi olur mu diye tartışılırken dünya rahatladı. Biz buğdayın dört yüz kırk dolara Rusya'dan alındığı dönemden bugün daha aşağılara üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz elli dolarlara gerileyen bir buğdayı görür hale geldik. Kim kazandı bundan? En başta fakir ülkeler. Gelişmişliğini tamamlamamış ülkeler. E, gelişmiş ülkeler kazanmadı mı? Onlar da kazandı. Şu anda bugün itibariyle sekiz milyon ton hububat ve diğer ürünler bu tahıl koridorundan geçti. üç yüz altmış üç gemi geçti arkadaşlar. Bunların taşıdıkları yüklerin yüzde altmış ikisi öyle başlangıçta düşünüldüğü gibi fakir ülkelere, geri kalmış ülkelere değil, Avrupa'ya gitti. Yüzde altmış ikisi.
Küresel krize karşı Türkiye'nin kararlılıkla yoluna devam ettiği mesajını veren Bakan Kirişçi, iki bin yirmi üç seçimlerine işaret etti.
iki bin bir krizi bu ülkenin üzerinden silindir gibi geçti. Dikkat buyurun. O dönemde dünyada kriz yoktu. Dünyada pandemi yoktu. Ama kendi kendimize kriz çıkarmıştık. Şimdi dünya ile beraber gelen kriz var. Elhamdülillah. Hepimiz ya bu kriz bugün değilse yarın, yarın değilse ertesi gün atlatılacak diyoruz. Biz değerli kardeşlerim, boynumuzun borcudur. iki bin yirmi üçte bu dünya liderini yeniden dünya sahnesinde daha güçlü olarak çıkarmak zorundayız. Yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçmek zorundayız.